İlk dönem gördüğümüz nesne tabanlı programlama işlevlerinden bahsedeceğiz. Ee, neler görmüştük arkadaşlar? Daha temelden başlayalım mı? Kapsülleme ileri seviye konumuzdu. Miras, kalıtım. İlk olarak bizler evet Python görmüştük. Python'da en fazla input girdisi alarak işlemler yapabilme, temel seviye işlemler yapabilme görevlerini görmüştük. Dolayısıyla dediğiniz gibi değişken atama işlemlerimizi de yapmıştık. Bir sınıf oluşturma amacımız vardı Python'da. Daha sonra oluşturulan sınıflardan objelerin oluşturulması. Sınıf ve objeleri oluşturduktan sonra ne görmüştük arkadaşlar? Constructor e, metodların oluşturulmasını görmüştük. Hatta şöyle diyelim bunun için initial function dediğimiz, evet, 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 def init metodumuz vardı. Güzel. Daha sonra ne görmüştük? Oluşan objelerin attributes dediğimiz e, özellikler oluşumunu görmüştük. Hatta nesnelerin üzerinde bu özellikler özelliklere erişebilerek değişiklikler yapabiliyorduk. Başka neler görmüştük? Metotlar ve fonksiyonlar e, farklarını görmüştük, hatırlayacaksınız. Güzel. Daha sonra yavaş yavaş artık miras kalıtım tarafına geçmiştik. Biz bunlara ne diyorduk? Inheritance kavramımız diyorduk. Oldukça pratik yapalım en iyisi bunların üzerine. Önümüzdeki haftalarda da bu e, miras, kalıtım, polimorfizm, polimorfizmi de ekleyelim. Hatta encapsulation dediğimiz kapsüllemeyi de ekleyelim tabii ki. Encapsulation. E, hatta burada ne görmüştük? Getter ve setter metotlar görmüştük. Daha sonra kapsüllemeden sonra başka neyimiz vardı? Polimorfizm dediğimiz çok biçimlilik, çok biçimcilik, e, İngilizcesi polymorphism yazamadım. Böyle bir şey olması lazım sanki. Tam hatırlayamadım. Bunları görmüştük. Bu dönem hatta polimorfizmle tekrar bir başlamıştık.
Ama kapsülleme, miras, kalıtım, metotlar, fonksiyonlar, attributes, constructor metodlar, objeler ve sınıflara sürekli kod içerisinde tekrar yapacak olacağımız seviyede e, dönüş yapacağız. Kullandığımız araçlar, şimdi bu dersi alttan alanlar, alttan alan arkadaşlarımız da var, bilginiz olsun. O yüzden biraz daha temelden gitmede fayda var e, diye düşünüyorum. Bilenler için de pratik yapmış olacaksınız. Biz araç olarak ne kullanıyorduk? Şöyle bir hatırlatma yapayım. Anaconda e, Navigator'ı kullanıyorduk arkadaşlar. Anaconda Navigator içerisinde güzel, teşekkür ederim. Anaconda Navigator içerisinde bizim kullandığımız birkaç tane tool vardı, değil mi? Zaten bunlar yüklü olarak geliyordu. Güzel. Jupyter Notebook veya Jupyter Lab bizim kullanabileceğimiz araçlardan, editörlerden birkaç tanesi. Bunun haricinde Spyder dediğimiz veri bilimi için sık kullanılan bir araç var. Sadece veri bilimi için de değil, nesne tabanlı programlamada oluşturduğumuz her türlü objenin, her türlü özelliğin yan tarafta sizlere gösterdiğim bölümde e, içeriklerinin değişken değerlerini görebilmek için kullandığımız bir editör Spyder. Bunun haricinde dedim ki isterseniz eğer, ben bunu tercih etmiyorum ama Visual Studio Code, tabii ki normal Visual Studio değil, bunları kullanabilirsiniz dedim. V S Code'da da e, bu işlemleri yapabilirsiniz. Bir de birkaç arkadaşımızın kullandığı PyCharm, benim de yaklaşık bir iki yıl önce aktif olarak kullandığım bir editör olan PyCharm editörünü kullanabiliyoruz demiştim hatırlayacaksanız. Bunun haricinde kullanmak istediğiniz her türlü editör, e, I D E dediğimiz kitlerimiz serbest biliyorsunuz. Bunlar size kalmış. Şuraya yazalım I D E'ler. Integrated Development Environment dediğimiz e, tümleşik geliştirme ortamları, aynı aynı anda çok fazla kodun çalışmasını sağlayan ortam diyebiliriz. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada bir saniye söylemem gereken birkaç şey var. Jupyter Notebook ve Jupyter Lab'i kendi bilgisayarınıza kurma açısından problem yaşıyorsanız eğer diye söylüyorum. Google'ın ücretsiz sunduğu Colab platformu var. Bu platform tıpkı Jupyter Notebook gibi sizlere, bir saniye şöyle yapayım. Şimdi normalde Python'la oluşturulan, şöyle mesela Python'la oluşturulan e, dosyaların uzantısı ne oluyordu?
Yok, Python, düz Python. Evet, nokta P Y uzantısı. Google Colab ya da Jupyter Notebook gibi not defteri tarzında kodların yazılmasını biz şu formatta tutuyoruz. Dolayısıyla Jupyter Notebook'ta o anda kurulum yapamadığınız işlemlerinizi Google Colab'de çalıştırabilirsiniz. Daha sonra onu indirerek bilgisayarınıza editörü kurduktan sonra Jupyter Notebook'la da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tamam. E, Py, evet, teşekkür ederim. Python'ın sintaksına geldiğimizde, Python sintaksında bizim dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdi? Bunlar tekrar dersleri bu arada. İlerleyen haftalarda il-, e, biraz daha ileri seviye kodlamaya geçiş yapacağız. Öncelikle bilmeyenler için bir tekrar yapalım birkaç hafta. Python'ın sintaksına dikkat ettiğimizde güzel, bizim dikkat etmemiz gereken birkaç tane kavram var. Bunlardan bir tanesi girintileme olayımız. Girintileme dediğimiz şey nedir? Aslında boşluk koyma, tab koyma gibi. Tab dediğimiz elbette sekiz karakterlik bir boşluk, e, dizisinden bahsediyorum. Dolayısıyla örneğin şöyle bir kod yazdınız. Bir tane function örneği gösterelim. Def diyelim. Hadi bir constructor oluşturalım sizlerle. Şöyle yaptık. İçerisine self metodumuzu yazdık diyelim. Bakın normal şartlarda editör aşağıdan buradan yazmaya başlar. Ama biz sekiz karakterlik bir, bir tab tuşuna bastığımız andan itibaren artık ne olmasını bekliyoruz? Girintiye sahip olmasını bekliyoruz. Tamam? Burada bahsettiğim girinti olayımız aslında budur. Nasıl gidiyor? Zaten bunlar bildiğiniz şeyler ama eksik olan çok arkadaşımız olduğunu gördüm sınavlarda. O yüzden bir böyle yavaş yavaş tekrar, e, niteliğinde devam edelim. Bu arada bu yazdığımız fonksiyon ne işe yarar gençler? Constructor dediğimiz nedir? Yapıcı, inşa edici metotlardır. Ee, yok, tam olarak şu an değil. Şu an çünkü herhangi bir miras alma tarafına geçmedik. Evet, yapıcı metotların çalıştırılması. Biz yapıcı metotları ne zaman çalıştırıyorduk peki?
Miras aldığında çalıştırırız. Ondan sonra bir class oluştuğunda yapmamız gerekir. Bir sınıf, sınıf oluşturduğumuzda, evet, e, aslında o sınıftaki nesneleri biz oluşturacağız ve kullanacağız bu yapıcı metotlarda. İstersem ben göstereceğim. Şöyle bir e, super metodunu da anlatacağım zaten. İstersen ben initial'ın içerisine o anda herhangi bir print ya herhangi bir işlem yapmayacağımda pass dediğimiz keyword'ü kullanabiliriz. Pass dediğimiz keyword neydi? O anda aklıma bir şey gelmedi ya da oluşturacağım metot içerisinde herhangi bir planlama yapmadım. Şimdilik diyorum ki sen bu metodu oluştur ama geç. Ben sonra tekrar dönüş yapacağım. Yani hatasız çalışmayı sağlayacak. Eğer burada pass dediğimiz keyword olmasaydı ne olurdu? Hata verirdi. Çünkü bir üst komutu yazmadığımızı varsaydım. Tamam mı? Şimdi bunları tekrar edeceğiz. Sınıf oluşturma için var olan keyword'ümüz nedir? Sınıf oluştururken nasıl bir yapı kullanıyoruz? Class diyoruz. Mesela nasıl bir e, sınıf oluşturalım? Class diyelim. Örneğin university diye bir class'ımız olsun. Şimdi ben burayı boş bıraktım. Bu Python'ın biraz daha sintaksının e, rahat olmasından kaynaklı bir durum. Ben burayı boş bıraktım ama ben aynı zamanda hemen şurada da yazayım. Class University dedikten sonra bu parantezler içerisine neler yazabilirdim normal şartlarda? Demiştim ya derste, yazsak da olur, yazmasak da olur diye. Aslında burada bir sınıfın neyi olduğunu söyleyebiliriz. Güzel. Objesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani ben istersem bunun içerisine object keyword'ünü de koyabilirim. Teşekkürler. Şimdi objelerin oluşturulması tarafına geldik. Tabii bu university sınıfını oluşturduğumuz andan itibaren şöyle yapabiliriz isterseniz. Hmm. Koda da döneceğim de tamam, neyse burada ufak bir tekrar yapalım, sonra kod üzerinden gidelim, daha iyi olur. Objeler oluşturulurken arkadaşlar objeleri nasıl oluşturuyorduk peki? Örneğin university class'ından bir üniversite örneği, mesela Kastamonu nesnesi üreteceğiz. Ya da bir fakülte nesnesi üreteceğiz diyelim. Üniversite olduğu için örneğin Kastamonu diye bir obje oluşturdum. Objem hangi sınıfımdan üretiliyor benim? Nereden türetiyorum? University.
Sınıfından, evet, güzel üretiyorum. Objeleri mümkün olduğunca küçük harflerle yazmaya özen gösterelim. Alışılagelmiş bir yapı bu. Güzel. Tamam. Şu anda peki üniversitenin attribute dediğimiz, hemen şuraya geçelim. Şimdi sınıf oluşturduk. Obje oluşturduk. Constructor metot oluşturduk. Şurada gördüğünüz. Ee, daha sonra attributes bölümüne geliyoruz. Özellikler bölümüne. Özellikler bölümüne şöyle bir silelim burayı. Attributes dediğimiz özellikler, bir üniversitenin sahip olması gereken özellikler neler olabilir? Ben yazarken sizler de düşünün bakalım. Bir fakülte objesi oluşturabilirsin. Güzel. Onun haricinde bir üniversitenin e, sahip olması gereken olabilir. Başka? Akademisyenler olabilir. Güzel. Şimdi biraz initial fonksiyonunu keşke aşağıda yapsaydık. Neyse, bakalım. Olmadı. Şuradaki neyse. Evet, öğrenciye sahip olması bir üniversitenin temel özelliklerinden bir tanesi. O zaman şurada bir initial metot oluşturalım da burayı istersem object'te yazabilirim. Create diyelim. University is created. Üniversite oluşturuldu ya da university class is created diyebilirdik. Tamam, class university'nin içerisinde ne dediniz? Derslik sahibi olması, evet. İngilizce başladık, Türkçe devam edeceğiz ama yine girintiden bahsediyorum arkadaşlar. Bakın dikkat ettiğiniz gibi. Ee, bir kantine sahip olması, onun haricinde dersliklere sahip olması, onun haricinde laboratuvar, bu da doğru. Doğru aslında, laboratuvara sahip olması yine bizim e, sınıf, yani nesnelerimizin kullanacağımız obje e, attribute'larından bir tanesi diyebiliriz. Güzel.
Başka peki attributes'lar haricinde nelere sahip olabilir bunlar? Veya attributes'ları yazmak istediğimizde nasıl bir yapıya sahibiz? Class University'nin içerisine bir attribute ekleyeceğim. Ben global değişken olarak mı eklerim? Yoksa initial metod içerisinde mi eklerim? Ya da bunların birbirinden farkı nedir arkadaşlar? Dinliyorum ben sizi. Biraz da sizi dinleyeyim. <laughs> Şimdilik buraya bir pass ekleyelim. O, o arada e, sormak istediğimi anladınız mı sizler? Şimdi ben şu anda temelden bir sınıf oluşturdum. Temelden bir de initial constructor yapımı oluşturmuş oldum. Ben size diyorum ki global ve lokal variable'ları, yani global ve yerel değişkenleri size anlatmıştım. Init içerisine eklersek farklı değerler verilebilir. Güzel, teşekkür ederim. Sebebi de şöyle, biz global oluşturduğumuz değişkenler, yani global derken, pardon, çok pardon. Global derken ne yapıyordum? Yukarıda oluşturduğum değişkenler benim için globaldi. Yukarı dediğim bölüm neresiydi? Burasıydı. Neden peki globaldi? Ben bir kere oluşturduğumda onu değiştiremiyordum. Evet, tüm kodlar içerisinde artık o değişken geçerliydi. Şimdi şöyle yapalım. Pass değişkenini silelim. Artık devam edeceğim çünkü pass'i silmiş olduk. Daha sonra ne oluşturacağım? Normal şartlarda bir kişi için ya da bir üniversite için mesela laboratuvar e, sayısı diye bir değişken oluşturdum. Oluşturduysam burada değerini vermem lazım. Örneğin yüz yedi tane laboratuvar sayısı var. Akademis, akademik personel diyelim. Akademik personel sayısı yaklaşık bin tane akademik personel sayısı var. Öğrenci sayısına geldiğimde, öğrenci sayısına geldiğimde örneğin kırk bin tane öğrencimiz var. Onun haricinde e, fakülte, yani Türkçe yazalım, fakülte sayısına geldiğimizde yaklaşık yirmi yedi tane de fakültesi olduğunu bilelim. Ancak burada yazdığımız e, şeyler, attributes dediğimiz öz nitelikler, özellikler kaç tane üniversite için geçerli olabilir? Taş çatlasın denk gelmiş olsa iki. Yani ikinin haricinde bu kadar dört tane özelliğin aynı özellikler aynı üniversite içerisinde bulunması imkansız. Dolayısıyla bir tane üniversite için diyelim. Ama ben mesela Kastamonu Üniversitesi için Ondan sonra başka Ankara Üniversitesi için, e, daha sonra örneğin dokuz Eylül Üniversitesi için, e, bir de hadi Karabük Üniversitesi için diyelim. Yani bu kadar üniversite için aynı anda işlem yapmak istiyorum. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Arkadaşınızın söylediği gibi burada oluşturduğumuz constructor içerisinde init'in içerisine verilecek attribute'larda self metoduyla kullanmamız gerekiyor. Değil mi? Bunu hatırlıyoruz. Umarım hatırlıyoruzdur. Zaten hatırlamasak da tekrar ediyoruz. Dolayısıyla ben artık print'i sildim. Gerek de yok. Ben artık bunun içerisinde de bir update işlemi yapacağım. Güncelleme işlemi yapacağım. Nasıl olacak peki bu güncelleme işlemi? İçerisine kaç tane parametre vereceğim? Constructor oluşturuyorum arkadaşlar. Def init dedim. Self dedim. Normalde bu şekildeydi. Ama şu anda artık lab, pardon, pardon, çok pardon. Self'in içerisine lab sayı diyelim. Personel sayı diyelim. Öğrenci diyelim. Bir de fakülte diyelim. Tamam. Şimdi artık ben nasıl bir işlem yapmam gerekiyor? Her biri için self dot lab sayı eşittir lab sayı. Ben değişkenleri hep aynı kullanıyorum ki karmaşıklık olmasın diye. Self dot personel sayı personel sayısına eşit olsun. Self dot öğrenci eşittir öğrenci. Peki neden böyle self metodu ile kullanıyorduk arkadaşlar bunu? Niye? Yani gerek var mı? Az önce yaptığımız gibi şöyle bir atama yapsaydık olmaz mıydı? Kesinlikle, aynen öyle. Teşekkür ederim. Self ile bu aşağıda kullanacağımız nesnenin attribute'larını point etmemiz, this gibi e, diğer O O P tabanlı e, programlamalarda olduğu gibi bunu gösterebilmemiz gerekiyor, kullanabilmemiz için. Daha sonra örneğin Kastamonu diye bir obje oluşturmaya devam edelim. Kastamonu eşittir. Objemizi bir class içerisinden oluşturacağımız için University diyeceğiz örneğin. Peki ben bu üniversitenin attribute'larını kullanmak istediğimde nasıl yapmam gerekiyordu arkadaşlar? Super initial. Super kullanmadan yapamaz mıyım peki sizce?
Super metodu neydi biliyor musunuz? Mesela university'nin içerisinde üç dört tane fonksiyon var. Ondan sonra bir tane daha. Evet, evet. Hı hı. Ünivers- University'nin içerisine, parantez içerisine yazdığımızda kullanabiliyoruz. Güzel. Bir tane daha aynı isimde metot var. Ben super initial kullandığımda şöyle yapmış oluyorum. Aslında constructor'da bulunan fonksiyonu değil, kendi metodum içerisinde, yani farklı bir sınıf içerisinde aynı metot ismine sahip farklı bir e, değişkeni yazdırmak istediğimde super'i gösteriyordum. Bir sonraki ders onu da yapacağız zaten. Şimdi iki dakikamız kaldı. Evet, mesela laboratuvar sayısı bir integer değer olduğu için yüz yedi virgül, e, personel sayısı bin, sonra kırk bin, daha sonra da yirmi yedi. Şu anda artık ben bu değerleri gönderdiğimde burada gör-, gördüğümüz değerler şuradaki parametrelere anlık olarak atanmış oldu mu? Dolayısıyla artık bu yüz yedi altındaki bin, daha sonra bu kırk bin, fakülte sayısı da yirmi yedi olarak atanmış oldu mu? Ben istediğim kadar obje oluşturabilirim bu saatten sonra. Tamam. Şöyle bir tekrar yapmış olduk. Güzel de oldu. Bir sonraki ders yine miras, kalıtım, kapsülleme, polimorfizmi işleyelim. Tamam. Bir ara verelim şimdi. Anlatmıştım ya arkadaşlar bir önceki derste. Şimdi Object Oriented Programming'de bizim için önemli olan bazı kavramlar vardı. Mesela burada bir dog var. Dog Snowy yazıyor. Ondan sonra can run, yani koşabilir. Is yellow, sarıdır. Can write, yazabilir. Hı hı. Bu durumda dog dediğimiz şey ne oluyor arkadaşlar? Class, güzel. Snowy dediğimiz şey ne olabilir? Yok, değil. Hı hı. Snowy bir nesne, çok güzel. Hatta burada şey diyor, dikkat ettiyseniz, Snowy is a dog. The snowy object is an instance of the dog class. Yani dog sınıfının anlık nesnesidir. Güzel. Sonra burada can write, is yellow, can run gibi üç tane bir şey yazıyor. Peki bu O O P tarafında ne olabilir?
Yazabilmesi, koşabilmesi, sarı olması metot. Çok güzel, teşekkür ederim. Yok, attribute sayılmaz. Yok yok, attribute sayılmaz. Bunlar bir işlev, fonksiyon olarak sayıldığı için ee, şey nes, nesnenin metotları olması gerekiyor. Attribute burada ne olabilir mesela? Köpekler için işte e, hav hav demesi gibi. Is yellow, sarı sahip olması, sarı olması. Evet, is yellow sarıdır. Doğru, attribute. Write ve run bir fonksiyon olduğu için metot. Güzel, teşekkürler. Biliyorsunuz ki biz Python programlama dilini kullanıyoruz ve burada kullandığımız her türlü tool her türlü yılana çıkıyor. Yani snake anlamında. Python, Anaconda falan. Ondan sonra Python sınıflarını anlattık. Gerçek hayatta sınıfları kullanırken e, neden bir O O P tarafında class oluşturmamız gerekiyordu? Ben örnek olarak hep ne veriyordum örneğin? <coughs> Bir otomasyon sistemi, en basitinden bir otomasyon sistemi geliştireceğinizde geliştirilecek olan her türlü değişken, fonksiyon, e, bunların her biri aslında O O P tarafında bir anlamı vardı, değil mi? Hatırlıyoruz bunları. Örnek olarak hep araç kiralama otomasyon sistemini veriyordum. Hastane otomasyon sistemleri verilebilir. Üniversiteler yine keza verilebilir. Dolayısıyla artık O O P kavramının neden kullanıldığını da biliyoruz. Burada bir ilk ders gösterdiğim gibi class örneği var. İstersem object yazabilirim, istersem yazmayabilirim. Burada object yazmamın sebebi şu anda herhangi bir yerde kalıtım olayının gerçekleşmemesinden kaynaklı. Kalıtımı da göstereceğim. Python objects have data and function attributes. Python nesneleri neye sahip olurmuş? Veriye ve fonksiyon özelliklerine. Dolayısıyla sınıf içerisinde fonksiyon olduğu için biz bunları metot olarak adlandırıyoruz. Örneğin burada class dog object def bark. Bark e, köpek sınıfının neyi? Metodu. İçerisinde print yazmışlar. Woof. Aynen İngilizce'de woof, burada işte woof, hav hav falan gibi sesler çıkarabiliyor. Daha sonra ben bunu oluşturdum ama herhangi bir yerde sınıftan nesne e, türettim mi? Şu anda hayır. Aşağıya geldim. Dog sınıfından türettim. Bir attribute olmadığı için arkadaşlar e, şeyin içerisine, dog class'ının içerisine görüldüğü üzere bir şey yazmadım. Eğer burada bir attribute oluşturulsaydı veya bir initial function'la, constructor'la bir e, şey oluşturulsaydı, variable oluşturulsaydı ben burada onları yazacaktım. Sonra Snowy dediğim az önceki o köpeğin gördüğümüz nesnesinin ne metodu var kullanabildiğim? Zaten Python'da noktaya bastıktan sonra burada kullanılacak olan metotlar geliyor. Tamam. Ondan sonra bir de bir tane attribute eklenmiş şuraya. Burada görünmüyor ama aslında burada bir A adında bir attribute var. Ne yapıyor? Added, added attribute add to Snowy. Snowy'ye bir tane özellik ekliyormuş ve bu özelliğin değeri de demek ki number'mış, integer'mış ki bir değerini atamış. Burada da yine bir data set diye e, bir sınıfımız var. Yine object kullanıyoruz, zorunda değiliz. Sonra içerisinde data diye bir nesne almış. E, Pardon, nesne diyorum, attribute almış. Bu attribute'u none'a atamış. Şu anda herhangi bir yerde data'yı kullanmadım. Sonra demiş ki şuradaki store data metodum var benim burada initial'ın haricinde. Bu store data'nın içerisine dışarıdan bir raw data argümanı veriyoruz ve bu raw data daha sonra herhangi bir yerde kullanılacak. Hatta bunu yani muhtemelen yanlış olduğunu düşünüyorum. Şu raw data'nın burası olduğunu düşünürsek yukarıda constructor ile birlikte oluşturulan data'yı raw data'ya atamam gerekiyor. Daha doğrusu raw data değerini data'ya atamam ve artık data'yı dönüştürmem gerekiyor. Class attribute'larına geldiğimizde şimdi buraya geldik. Mammal diye bir şey var burada. Bu ne olabilir mammal? Mammal normalde memeli demektir yanlış bilmiyorsam. Neden burada hep object olurdu, boşluk olurdu? Bu nedir arkadaşlar? Hı hı. Sınıf. Neden? Evet, çok güzel. Memeli sınıfını miras almak için çok güzel. Neden miras alırdık? Sınıflar birbirleri arasında neden miras alırlardı? Niye kalıtım özelliği vardı? Baba ve çocuk özelliğini vermiştim ben burada örnek olarak. Ortak özellikler kullanabilmek için çok güzel. Ortak özellikler, ortak fonksiyonlar kullanabilmek için. Tamam, süper. Bunları hızlı geçelim o zaman. Zaten biliyoruz. Example'lara mı geçsek artık, nasıl yapsak? Bunları zaten derste gördük. Example'lara geçelim o zaman. Tamam.